Çok sevgili YouTube, merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda elli tane pack açacağız. Ee, rankımız Emerald beş oldu ama packlerle Emerald beşin hiçbir alakası yok. Yani öyle son olursa diye söyleyeyim dedim. Ee, kanalı takip etmiyorsanız takip edin. Ee, abone olabilir. Aynı zamanda ee, videoyu beğenebilir. Aynı zamanda yorumlarda tatlı minnoş güzel şeyler yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza, anneannelerinize, babaannelerinize, dedelerinize de kanalı önerebilirsiniz abi. Teşekkür ederim şimdi. O zaman elli tane açıyorum. Bu arada açmaya başlamadan kaç tane Black Ice çıkmıştır tahmininizi yoruma yazın. Üstüne videonun sonunda bakın bakalım tutturdunuz mu? O zaman başlıyorum. Hiç adet sanırım. Bakalım göreceğiz abi.
Abi üç tane Black Ice gelir, beş tane sarı gelir. Sonra dükkanı kapatırız.
İlkinden abi.
Bence bir sarı gelecek.
İlkinden harbiden baş çıktı bu arada.
İki.
Ben diyorum ki bu arada beş tane sarı gelecek. Hiç Black Ice gelmeyecek diyorum ben.
Black, Black Ice kesin gelir ya.
Bakalım.
Duplicate, duplicate bir şeyler gelir yani. Black Ice olur.
ikide sıfır. Evet chat. kırk sekiz numarayı var mı isteyen Muğlalı? Muğla mıydı kırk sekiz?
kırk sekiz Mardin değil mi ya?
sekiz Muğla değil mi ya?
Erkekler plakaları niye biliyor ya?
kırk üç mü Mardin? kırk üç Konya. Mardin olabilir abi.
Muğla Muğla.
kırk yedi mi Mardin? kırk yedi Mardin o zaman.
Muğla mı? Okey.
Hı hı.
Muğla'yı isteyen var mı bilmiyorum ama açıyorum abi. Muğla'dan Black Ice çıktı abi. İlk Black Ice çıktı. Ben patladım direkt.
Abi işte bir de güzel silah çıktı.
Open to next. Evet abi. Bir kuşan da kardeş. beş ben abi demiş. Bu kırk beş miydi bu? Bakayım.
Türkiye'de bu.
kırk yediymiş bu. kırk beşi sen istiyorsun. Var mı? kırk altı isteyen var mı kırk altı isteyen? Yok sanırım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Wizard Prime için teşekkür ederim abi. Eyvallah. Hoş geldin. Kesene bereket. kırk beş. Açıyorum abi Esato. Şehrin, şehrinin plakası kırk beş ise al abi sana kırk beş.
Ben Hataylıyım, plakamı istemeyi unutamıyorum.
Dördü isterim benim benim. Niye senin plakayı veremiyoruz ya?
<chuckles>
Vallahi elde yok. Daha önce de yetmiş beş tane açtım. Senin plaka kaç yenge bu arada?
otuz bir, otuz bir plaka sorun.
dört. dördü Magnum istiyormuş. Al Magnum sana kırk dört abi. otuz biri yengeme ayırdım diyeceğim. O da yanlış anlaşılacağı için diyemedim vallahi.
İşte ben de isteyemedim.
Evet.
<chuckles>
<laughs>
kırk üç. Var mı kırk üç? kırk üç isteyen var mı chat?
kırk üçü ben alayım ya. kırk üçte çok yaşadım abi.
kırk üç. Vereyim abi kırk üçü.
Olur.
Al abi sana sardım bir kırk üç. Oh, sarı geldi.
Abi işte var ya, biliyorum bu işi.
Abi varmış, duplicatelendi. Neyse, verdiğimizi aldık. Öyle düşünelim. altı K geldi. Temiz.
Fazlasını aldın canım.
Öyle abi. kırk iki. Var mı kırk iki isteyen? kırk iki Berkay istiyormuş. Berkay'cım al, al abi kırk ikini.
Konya'yı alan da ne bileyim yani.
Al abi kırk ikini. kırk bir. Var mı kırk bir? Çakmax istemiş kırk biri. Al abi Çakmax. kırk biri veriyorum. Verdim abi. Duplicatelendi. kırk. Var mı kırk isteyen? kırk. Yok mu kırk? Hadi açtım abi kırk o zaman. Kaptan amcamıza geldi. Sinirli geldi.
Otuz, otuz dokuz ben alayım abi onu.
otuz dokuz kırklar eli. Al abi otuz dokuzu. Verdim sana bir kırklar eli, sardım hemen. Olmuşundan bir kırklar eli. Al abi. Olmamışından bir kırklar eli geldi sana. otuz sekiz nereydi?
Allah.
otuz sekiz. Var mı otuz sekiz isteyen? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Al ayrını gör abi. otuz yedi. Var mı otuz yedi isteyen? Akşam pazarı sarıyorum ucuzdan.
Kastamonu.
Marul gibi.
Kastamonu hadi bakalım Kastamonu.
Kastamonu, Kastamonu. Açtım abi. Kastamonu'yu da yaktık. Anvil'de yakıyoruz şu anda. otuz altı geldi abi. Var mı otuz altı isteyen?
Kars geldi.
Kars geldi. Var mı otuz altı isteyen? Açtım abi, sarı geldi. Hadi bakayım. Oy, Mira'ya bak sen gene. otuz beş İzmir.
Aa bunun başlığı çok iyi bu arada, biliyor musun?
Mermi gelince camı kapanıyor mu? Çok tatlı olmaz mıydı?
Yok.
A, bunun başlığı şu şey, saçı şey olan mı? Açık olan mı?
Evet, saçı açık olan. Bayağı iyi o.
Ay, çok iyi o.
otuz beş İzmir. İzmirlileri görelim. İzmirliler.
Abi İzmirli sen, sen o senin ya direkt.
Benim mi? Açtım Black Ice'ımı o zaman.
E yani bir zahmet.
Ha.
İstanbul geldi. Lanet.
Maydanozlu bir şey geldi abi. otuz dört İstanbul. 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 Ekrem İmamoğlu'nu açıyorum abi İstanbul'u. Başkanım. Başkanım. Peyzaj geldi. Peyzaj çalışmalarına devam. Ağırlık devam abi. otuz üç. Var mı otuz üç isteyen?
Mersin.
Var mı? Talibisin otuz dörde. otuz dördü başkanımızı açtık abi. Ayırmıştık onu. otuz üçü yaktım. İsteyen yok. B B'nin gür sakalları geldi. otuz iki. Var mı otuz iki isteyen? otuz ikiyi de yakıyorum. Yakıyorum. Yaktım abi.
Sıcı geldi.
Sıcı geldi yengemin memleketi.
Senin hayırlı olsun. Al git.
Yenge.
Bakalım ne geliyor.
Yenge büyük. Black Ice hissediyor musun?
Evet.
<laughs> Evet diyor bir de kıyamam yazık.
Al yenge. Oo, dövmeli Volki geldi. Güzel.
Uf, çok iyi abi bu. Baya, bayağı iyi. Helal olsun Selim.
Çok kaliteli bu arada.
otuz Hakkari.
otuz. otuz. Var mı isteyen otuzu? otuz kere maşallah açtım. Yaktım abi otuzda. Evet arkadaşlar bak önümüzdeki sayılardan istediğiniz varsa chat'e yazın. iki saniye üç saniye geriden geliyor. Yazana kadar da üç beş saniye kaybediyorsunuz. Açıyorum o sırada ha. yirmi dokuz. yirmi dokuz var mı isteyen? yirmi yedi varmış. Abi yirmi, yirmi yediye kadar yaktı bu abi. yirmi yedi, yirmi altı, yirmi, altı. altıya ben de talibim Zek bu arada. altıyı birlikte açalım kardeşim. Ha Black Ice geldi.
altıya ben de talibim de.
Ana bu ne lan? Chaquetilla.
Altı benim uğurlu sayım.
Hangi silah bu? Ha, çakalın silahı.
Jackal'ın. Aynen.
Bu güzel duruyor oyunda bayağı hiç.
Yok ya. Kötü bu.
Güzel.
Çingene şeyi bu.
yirmi yedi. yirmi yediyi Berat mı istemiş? Berat'cığım. Al abi sardım sana yirmi yedini. Al abi hayrını gör.
Polis geldi, hayırlı olsun.
Polis.
Polis geldi abi.
Aç kapıyı.
<laughs> yirmi altı Eskişehir. Var mı Eskişehir aranızda?
Benim abi.
Eskişehir. Al abi açtım Eskişehir sana. Tabancası geldi adam.
Buradan çok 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 bir şey çıkacağını zannetmiyorum abi.
Al abi Eskişehir'den mor geliyor. Duplicatelendi. Aldık iki buçuk K'mız geri. yirmi beş. Rekoli istemiş. Rekolicim al abi. Uzattım. Ver bakalım Black Ice'ımızı. Mor charm mı olur abi ya? Anarşist ayı geldi yirmi.
Bayağı da kötüymüş ya.
E, bayağı da leşmiş bu arada. yirmi dört. Var mı yirmi dört isteyen? yirmi dört isteyen var mıydı? yirmi dört. yirmi dörtleri görelim. Satıyorum. Satıyorum. Sattım abi yirmi dördü. Al ayrını gör abicim. yirmi üç. Var mı yirmi üç? Yokmuş yirmi üç. Açtım abi. Yaktım yirmi üç amilde. Tertemiz. Yalnız şş, tam senlik mozu geldi ha. Şş.
<laughs> Ya bırak abi, ne alakası.
Ya şş. Bak bak.
<laughs>
Yanarlı dönerli turunculu murunculu ateşli bir mozu varmış. yirmi iki. Var mı yirmi iki isteyen?
Tırto ya bu Mozi.
yirmi iki şanti olsaydı şantiye isterdi.
Açtım abi. yirmi iki şantiye açtım abi. Sarı kırmızı geldi. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Hadi bakalım. yirmi bir. Var mı yirmi bir isteyen? yirmi bir. Yok mu?
Bu doktorun başlığı ne ya? Pizza olan doktor mu bu? Gerçi pizza Mozi miydi?
Pizza Mozer.
Zamoziydi. Sen mi istedin Altered? Ne yirmi biri mi istedin sen?
Bu sezon herhâlde.
yirmi bir. Al abi sardım, sardım Altered'da yirmi biri.
Olabilir.
Al kardeşim. Ah. Turuncu eş geldi. Aynı turunculukta aynı ateşlilikte.
Ne ya bu full turuncu?
Dream'cim hoş geldin abi. yirmi. Var mı yirmi isteyen? yirmi.
Vereyim mi Denizli? Verdim hocam. Al abi. Hayrını gör. Oy! Black Ice geliyor. Equip on.
iki oldu.
İkinci Black Ice'ımızı çıkardık.
Sarıyı tutturamayacağız herhalde de Black Ice tutacak gibi.
üç gelir mi diyorsun?
Üç gelir bence.
Bence üç gelir de sarıyı tutturamadık.
Hiç gelmez diye düşünüyordum ama geldi abi vallahi ve Celal çıkardı.
Aha, dünyanın başkenti geldi.
on dokuz. Sorum. Anıl'ı açtım. Anıl kardeşime gidiyor. High kalibre. High kalibre.
Legendary kaç tane geldi?
Ne?
Kaç tane?
iki mi geldi? üç geldi Legendary.
Sarı iki geldi. iki geldi sarı.
Üç geldi değil mi?
üç, aa üç geldi üç. Evet, bir duplicate oldu hatta. Open the next. on sekiz.
Çankırı memleketim.
Açıyorum abi. Al sana memleketini ben. İki, aa, T V'de mi demiş? Ha yok değilmiş. Tükür gelsin demiş. Sen Fox'cum al abi. Al hayrını gör abi. Sohbetimize de hoş geldin bu arada. Abone olup da da ilk mesajı tükür gelsin olmak ne bileyim sen Fox yani. on yedi. Var mı on yedi isteyen? on yedi. on yediyi Teoman'a açıyorum. Müslüm Baba'ya açıyorum abi o zaman. Açtım on yediyi Teoman'a, Müslüm Baba'ya. Ver Black Ice'ımı. Ah be abi. Ah be abi. Neyse Glory olsun. Olsun abi.
Oo.
on altı. Bursalıları görelim. Sarı abi araba çalışıyor. Benzin yakıyor bu. Tam kapor, kaporaya yatırdık. Hanım Türk. B T, B T Scorpions. Abi atıyorum ortaya. Kapış yapıyorum aranızda. Yakalayın. Attım Black Ice'ınızı havaya. Black Ice değilmiş abi. Kapış. Yaptım. Oy, yakışıklı. Yakışıklı abi. Yakışıklı Warden geldi. on beş var mı on beş isteyen aranızda on beş? Yaşı on beş, on beş, on beş. Var mı? Yok mu? Bunu da yaş on beş arkadaşı yolladım o zaman. Ona gitti bu da. on dört. Var mı on dört isteyen?
on dört benim abi, bolluyum ben. Aç bakalım.
on dört. Abi hemen açıyorum sana. Ankaralıyım diyor. Bir Boluluyum diyor. Bütün şeyleri al, al abi. Açtım abi. <laughs> Açtım abi. Memleketin yüzde yetmişinde ben buralıyım diyor. otuz bir, otuz bir geldi diyor ki otuz bir benim, ben hanım köylüyüm falan diyor. on üç geldi abi. Var mı on üç köylü? on üç köylü. on üç köylü yok mu abi? Açtım abi on üç. Açtım abi size güzelinden bir on üç. Hadi bakayım. Amaru geliyor. Neon Down Amaru. on iki var mı on iki isteyen? on iki. Açıyorum abi. Açıyorum. Açtım abi on iki. He be abi çıkmasaydın keşke. Geri sokamıyoruz mu bu pakete? on bir. Var mı on bir isteyen? Son ona geliyoruz. Son ondan önceki son paket. Açıyorum. Açtım. Yaktık Anvil'de. Ah. Kawaii Milkshake geldi abi. on. Var mı arkadaşlar on numara?
O on da benim. on da benim abi.
on da senin mi?
on. Halı sahada on giyerim.
O zaman o zaman senden Hacı'ya yollayabilir miyiz abi bunu?
on benim. Messi'ye yollayalım. Hacı kim amına?
Mes Hacı kim amına koyayım mı?
Darwin Darwin Balıkesirli.
Al al. Al Messi'ye bunu yolla. Hacı'ya yollasaydım Black Ice geliyordu. Ah yolla abi. dokuz geldi. dokuz var mı dokuz? dokuz abi.
dokuz. Yok mu dokuz? Yok mu Ronaldo'ya hediye etmek isteyen? Gerçek Ronaldo, hakiki Ronaldo'ya. dokuz. Yokmuş abi. yedide Black Ice mı var? Ronaldo'ya mı yollayacaksın abi? Al dokuz açtım. dokuz Haaland mı? Abi Haaland kim ya?
Abi yediyi açma, direkt emekli yapsana yediyi ya. Verme kimseye, emekli olsun.
Abi sekiz. sekiz var mı sekiz isteyen? Rekoli sekiz demiş. Rekoli'cim al abi. Ben şöyle. Bak kolunun altına abi, devam et. Ramazan pidesi. yedi numara. yedi numara. Arap. Suudi Arabistan'a yollayalım bunu. Ronaldo'ya. Var mı isteyen? yedi. yedide Black Ice var demiş Berkay. Yollayalım abi. Yolladım abi. Yolladım abi. Astrain geldi. Duplicate'lendi.
Geldi alkışını.
altı. Ankara. Memleketim geldi.
Bütün herkesin Yani bizim, bizim de
O, o benim benim o benim memleket.
Be, senin memleket mi?
memleket abi.
Abi bize de memleket falan çıkıyor.
Abi doğma büyüme.
<laughs> Nasıl da azıcık olur ya abi yani.
Doğma büyüme Ankara işte ya.
Açıyorum Darwin. Sana açıyorum. Bunu al. Tamam mı?
Ben de
Bu Black Ice'ı Mansur Başkan'a hediye et. Açtım abi.
Mansur Başkan daha kötü çıkarmadım ya.
Ver abi şu Black Ice'ı Mansur Başkanıma.
Daha kötü çıkarmadım yani.
Ma- Mansur Başkanıma ver abi şunu.
Baksana abi yine bile kaç çıkardım.
Aa, oy oy
Daha ne yapayım
Abi
oy.
sana ya?
Mansur Başkanıma hediye et abi Black Ice, tamam mı? Seçimlerde sırt yere gelmesin bu Black Ice sayesinde Mansur Başkanımın. beş numara.
Çağrıldı.
beş var mı abi? Var mı abi? beş yok mu abi? Peki abi. Açtım abi. Bir Black Ice daha geldi. Onun sikişi bir Black Ice daha geldi harbiden. <laughs>
<laughs>
Aa,
<unintelligible>
Abi madem istemiyorsunuz.
Güzel bir Ice bu.
beş numara abi. beş numara ayran iç, sütaş ayran iç. Açıyorum abi, dört numara. Var mı dört isteyen? Yok mu dört isteyen? dört. dört.
Zaten çıkma ihtimali yok.
Açtım abi. Açtım yenge.
Kimse istemiyor onu. Ben üç isterim ama.
üç. üç. Aç, açayım yengeciğim hemen. üç numarayı yengeme açıyorum. Açtım yengeme. Onaylı oğlum, onda ne var? Altered.
ikide Black Ice var.
Açtım. üç numara geldi yengeme. Sardım hemen. ikide Black Ice mı var? Abi iki ben.
Evet.
Esat o, tamam abi, yolluyorum hemen sana iki.
Saatten sonra çıkmaz. Çok çıktı. üç dedim, dört çıktı. Çıkmaz abi daha.
Al abi iki numara bu da.
dört bile fazla yani baktığında.
beş çıktı ya.
Bu da bir numara.
beş çıktı bu arada.
Taffarel. Taffarel'e yolluyorum abi bir numarayı da.
<laughs> Ya Taffarel ne alaka be abi?
Al Taffarel abi.
Nereden aklına geliyor Taffarel ya?
Al abi yolladım. Taffarel nereden geliyor? Ne demek nereden geliyor ya?
Onun, o neymiş ya?
At. Abi çiçekli mi çiçekli? Taffarel sever ya reisim böyle şeyleri. Neyse açtık abi.
Kalan paralarla tekrar tekrar paket.
Yok yok, şimdi ben tekrar yüz seksen K'ya bir tekrar elli paket abi.
<laughs>
Bu sezon ikinci oldu böylece.
Kaçırdın Black Ice'ı kaçırdın.
dört tane abi. dört tane Black Ice'ımızı aldık abi.
Alsaydın gelecekti.
Evet.
Tanesi de şey oldu değil mi?
Çok sevgili YouTube videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalı takip, abonelik. Biliyorsunuz o işi. Bedava hala. Üstüne ne var abi? Yorumlar var. Tatlış minnoş yorumlarınıza zaten video başında yapmıştınız. Hemen video sonunda baktınız, kontrol ettiniz. Tutturdunuz, tutturamadınız. İyi dileklerinizde bulundunuz. Selamınızı yolladınız eniştenize. Üstüne videoyu bir likeladınız. dört tane Black Ice çıkardık. E, ne kaldı geriye? Ne kaldı? Beğeni kaldı. Beğendiniz, bitti abi. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki paket açılışında görüşmek üzere. Allah'a emanet.